Değerli paydaşlarımız, aydınlatma ürünlerimizin siparişlerini size özel iskontolar ile dakikalar içerisinde oluşturabilmeniz için yeni B iki B platformumuz açıldı. B iki B platformumuzda siparişlerinizi oluşturabilmeniz için öncelikle aydınlatma ürünlerimize özel bayiliğinizin olması gerekiyor. w w w nokta seger oto nokta com adresinde ana sayfada sağ üst kısımdaki üyelik bölümünden kayıt ol sekmesine girerek üye olabilirsiniz. Üyelik başvurunuz esnasında yazmış olduğunuz mail adresinize gelen linke tıklayarak üyelik başvurunuzu tamamlayınız. Tebrikler! Artık bir Seger Oto üyesisiniz. Siteye üye olduktan sonra B iki B platformu bayiliği için w w w nokta seger oto nokta com adresinde sol üst kısımdaki bayilik başvurusu butonuna tıklayıp, karşınıza çıkan sayfada kurumsalı işaretleyip sizlerden istenilen bilgileri paylaşıp kaydet butonuna tıklamanız yeterli. Başvurunuz bize ulaşacaktır. Bilgileriniz bize ulaştıktan sonra en geç iki iş gününde sizlerin bayilik iskontonuzu belirleyerek başvurunuzu onaylıyoruz. Başvurunuz onaylandıktan sonra e-posta adresiniz ve belirlediğiniz şifre ile B iki B platformumuza giriş yapabilir, aydınlatma ürünlerini size özel iskontolar ile dakikalar içerisinde satın alabilirsiniz.